Beyler çarpışın. İzliyoruz. Dur.
Ya. Ya. Şarjı. Şarj ver, şarj ver. Şarj ver, şerbet ver. Şerbet ver kanki.
Evet ya.
Ananı sikeyim. Şarj ver.
Sen dayan dayan.
Ya veysel bir siktir şarj ver.
Hadi Veysel ya, hadi biraz ciddi ol lan. Kavgan bile taşak geçiyor amına koyayım. Ufuk da bal bulacağım diye uğraşıyor amına koyayım.
Dur saat kırıldı.
Devam devam, kırılmadı kırılmadı devam.
Dur. Saat dur bir dakika.
Koptu o koptu, devam.
Dur lan saat gitti amına koyayım.
Kimi kırdı, kimi çıktı, kimi?
Devam devam o zaman.
Kimi çıktı, kimi?
Veysel bak kaçmak için şey yapıyor oğlum, fırsat yaratıyor.
Bırak. Bu ders buna yeter.
İçinde kimi kırıldı diyorum ama ucu
Değil mi canım?
Yok yap bakayım bir daha.
kanlı
Yala yala yala. <laughs>
Bu ders yeter buna.
Evliliğim bitti amına koyayım. Saat kırıldı ve seni sikmem mi ben şimdi?
Aha.
Kanki özür diledim.
<laughs> Kanki. Çık çık çık. Bırak. Aha aha.
Sıkıştırma beni beni buraya.
Eee şarj ver şarj ver.
Şarj, şarj.
Aa, aa, var mı? Şarj ver şarj.
Oğlum benden aşağı, benden aşağı vurmayın.
Arkadan çıkın lan öyle bir
Ayakkabıma basma ya, yüz milyon verdim.
Ya bu da her şeyi para verdim.
Yapar o kadar mikrop.
Oh ya! Oo!
Piç ya.
Oğlum tuttum lan.
Bir bir.
otuz iki ya! Oğlum bak darbeli vurur sonra gidersin ha. Oh ya. Ufuk oğlum. Ne var ne yok çekin içinde yeter artık. <laughs>
Oğlum Ufuk saatin kırıldı saatin.
Hadi kızım.
Sadece koydu koydu.
Ya lan omuz giriyor bana lan bu hayvan.
Saatin.
Oğlum sen git çalışsana.
<laughs> Rahip gelecek şimdi.
Ah.
Ne yapıyorsun burada?
Tamam oğlum yeter yeter yarram.
Ne oldu? Kurudun kaldın Veysel.
Yoruldum da.
Bu muydu? Bu mu? Yazıklar olsun ya. Bu mu ya? İnsanlık bu mu? Uzaylılık bu mu ya? Biraz delikanlı olun. Gezegenin adamı olun biraz. Dünyalı olun. Dünyalı. Ya bırak müdahale etme ya.
Vay hayvan vay.
Lan oğlum onlar devirirse var size toplatırım ha.
Kalk hele bunlar gidecek, Umur'a gidecek.
Ne diyorsun ya?
Ha bak görüyorsun zannediyorum.
Yoruldum oğlum, yeter Ufuk ya.
<laughs> O zaman hepimiz birlikte tanırız.
Sen amına koyayım Ufuk. Ufuk senin amına koyayım.
Tamam oğlum şey.
otuz bir kere.
Bir kere. Bir kere usanmadım.
Bırak ne tarafını yarım. Yeter.
Senin tipine Veysel. Bir de komandoyum diyorsun.
Kim böyle komando olur?
<laughs> Ulan bir de diyorsun.
Ayağıma basma lan dedim.
Ulan askerliğini yapmamış adam yanında dayak yiyorsun lan. Bir de diyorsun daha toysun, çocuksun diyorsun çocuğa.
Yeter kanki ya.
Yazıklar olsun Veysel sana.
Harbi yoruldum ben.
Sen daha da böyle çarpışıyordun lan.
Ben daha da...
Sen ha? Sen komando Veysel. <laughs> Aha yarrağı yedi. <laughs> Veysel yarrağı yedi.
Dur şunu bir çıkarayım oğlum.
Tamam.
Oğlum kanguru gibi zıplama.
Kanguruyum.
Şimdi şimdi.
Ayı oğlum ayı, atak hayvanı. Ayı amına koyayım. Aha al şimdi güreş pozisyonları. Aha ooo. Ooo.
Sikik.
Hadi oldu Veysel.
Çek lan çek.
Şimdi
Ya.
Veysel süpersin hocam. Veysel taşaklarını yesinler.
Komando.
İşte komando sen busun. Sen yaparsın.
Tamam bırak kalk kalk.
Sen aslansın. Seni kesseler acımaz.
Tamam.
Manyak mısın sen?
Tamam kaldı kaldı.
Bok çıkacak kalk hadi.
Boku çıkacak.
Tamam kaldı yeter. Yeter. Yeter.
Kalkamıyor bu ayık.
<laughs> Ulan niye attın? <laughs> O bana iyi sağlam mı attın?
Kramp girdi ayağıma. Daha yaran küfredine çıkıyor.
Kramp girdi.
Kramp girdi daha.
<laughs>
Kramp girdi ayağıma.
Sakatlandı.
Uğraşıyorsun.
Tebrikler komando.
Ya amına koyayım bunu kim düşürdü ya?
Demirkan Koçlarkan düşürdünüz.
Ufuk ayısı düşürdü oraya.
Saat nerede lan?
Maç nasıldı Burak Bey?
Güzeldi.
Ha?
Ama e, kimin kazandığı belli zaten.
Belli. Komando.
İddia sonuçları.
Beygir yarışımız burada sona eriyor arkadaşlar.
Bir dakika ya, şart kırıldı lan.
<laughs> Adamlar saati düşünüyor.
Ya.
Veysel, Veysel tişörtü düşünür, ayakkabı düşünür, sen saati düşünüyorsun amına koyayım.